Harika püf noktası olan bir soru. Haritada bazı alanlar taranarak koyu renkte gösterilmiştir. Sadece sıcaklıkla basınç arasındaki ilişki dikkate alındığında. Bak bu çok önemli, diyor ki başka bir şeyin hiçbir önemi yok diyor. Sen sadece sıcaklık ile basınç arasındaki ilişkiyi dikkate al diyor. Şimdi öncelikle buna bir bakalım. Sıcaklıkla basınç arasındaki ilişkiyi dikkate aldığında nasıl bir orantı var? Doğru orantı mı? Ters orantı mı? Arkadaşlar bir yerde sıcaklık arttıkça basınç azalır. Çünkü sıcaklık arttığında moleküller birbirinden ayrılır ve hafifler. Hafifleyince yükselir. Yukarı doğru hareket eder. Eğer hava yukarıya doğru hareket etmeye başlamışsa yeryüzüne uyguladığı kuvvet azalmıştır. Yani sıcaklıkla basınç arasında ters orantı vardır. Biri artarken diğeri azalan bir grafiktir. Tamam. Yaz mevsiminde haritada işaretli alanların hangisinde basıncın daha düşük olması bekleniyor? Şimdi ben düşük basınç için ne yapmam lazım? Sıcaklığı arttırmam lazım. Çünkü sıcaklık arttıkça basınç ne yapıyordu? Düşüyordu. O zaman en sıcak yeri seçersen ne zaman? Bak soruda vermiş. Yaz mevsiminde. Yaz mevsiminde en sıcak yeri seçerseniz en düşük basıncı bulmuş olursunuz. Yazın Türkiye'nin en sıcak yerlerinden bir tanesi Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Bu yüzden sorumuzun cevabı E şıkkıdır değerli arkadaşlar.